Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Ülkemizden ve dünyadan olabildiğince çok sayıda yeni gelişmeyle karşınızdayız. Suudi Arabistan Deniz Kuvvetleri'nin Fransız donanmasıyla beraber tatbikat yaptığı duyuruldu. Bununla ilgili görüntüler Suudi Arabistan Kraliyet Savunma Bakanlığı tarafından servis ediliyor. Son günlerde Fransa ile Suudi Arabistan arasındaki yakınlaşmaya dikkat çekiyoruz. Kuzey Kore'nin son yaptığı hipersonik füze testinde füzenin bir trenden ateşlendiği ve Japon denizindeki bir adayı vurduğu duyuruldu. Bununla ilgili Kuzey Kore medyası tarafından küçük bir görüntü de servis ediliyor. Pakistan tarafından açıklama yapıldı. Pakistan Dışişleri Sekreterinin Türkiye Dışişleri Bakan Yardımcısı Sedat Önal'la telefonda görüştü. İkili işbirliği bağlarını güçlendirmeyi görüştükleri, bölgesel ve uluslararası konularda görüş alışverişini paylaştıklarını, karşılıklı dayanışma ve işbirliği mesajı verdikleri de burada not düşülüyor. Ordumuz tarafından çok büyük bir tatbikatın tamamlandığı duyuruldu. Türk Deniz Kuvvetlerimizin on on dört Ocak iki bin yirmi iki tarihleri arasında toplam elli dört savaş gemisi, beş uçak, bir insansız hava aracı ve beş helikopterin katılımıyla eş zamanlı olarak Marmara Denizi, Adalar Denizi ve Doğu Akdeniz'de orta seviye taktik tatbikatı başarıyla icra ettiği duyuruldu. Bununla ilgili görüntüler Milli Savunma Bakanlığı tarafından servis ediliyor. Büyük bir tatbikattan bahsediyoruz. elli beş savaş gemisi katıldı ve tatbikat dört gün sürdü. Kazakistan'a gidiyoruz. Kazakistan'ın Almatı kentinde olaylara karıştıkları iddiasıyla alıkonulan dört Kırgızistan vatandaşı ülkelerine döndü. Dışişleri Bakanlığı basın merkezinden Türk Devlet Haber Ajansı Anadolu Ajansı muhabirine yapılan açıklamada bakanlığın girişimleri sonucu Kazakistan'da gözaltında tutulan dört Kırgızistan vatandaşının serbest bırakıldığı ve ailelerine kavuştuğu belirtiliyor. Açıklamada Kazakistan'da çıkan olaylarda hayatını kaybeden Kırgızistan vatandaşının ise cenazesinin getirilmesi kapsamında Almatı'da yakınları hazır bulunuyor. Kazakistan'da gözaltına alınan ünlü caz müzisyeni Vikram Ruzukanov da Kırgızistan hükümetinin girişimleri sonucunda geçen hafta serbest bırakılmıştı. Kazakistan'ın Almatı ve diğer bazı kentlerinde iki ila dokuz Ocak tarihlerinde sokak olaylarında binlerce kişinin gözaltına alındığını da hatırlatalım. Filistinli uzmanlar İsrail askerlerinin on üç Ocak'ta işgal altındaki Batı Şeria'da yanlışlıkla birbirlerine ateş açarak iki askerin ölmesine neden olan olayı Filistinlere karşı yürüttükleri el tetikte politikasının sonucu olarak görüyor. İsrail ordusu on üç Ocak sabahı yaptığı açıklamada Ürdün Vadisi'nde bir kampın yakınında gece nöbeti sırasında dost ateşi sonucunda iki İsrailli subayın öldürüldüğünü duyurmuştu. Açıklamada askerlerin yanlış teşhis nedeniyle birbirlerini vurdukları ifade edilmişti. Bu güzel haber servis ediliyor.
Bunun dışındaki haberimiz İngiltere'nin başkenti Londra'da polis gösterilere sert müdahale ediyor. Burada Londra'da polise gösterilere müdahalede daha fazla yetki veren yasa tasarısı protesto edilirken değişik gruplara mensup binlerce gösterici yerel saatte on ikide Holborn semtindeki Lincoln Parkı'nda bir araya geliyor. Polise daha fazla yetkiye hayır, hakkınızı koruyun, polis her yerde, adalet hiçbir yerde şeklinde İngilizlerin tepki gösterdiği ifade edilmiş. Irak'ın başkenti Bağdat'ta Türkmen Kardeşlik Ocağı'nda Saddam Hüseyin rejimi tarafından on altı Ocak bin dokuz yüz seksen yılında idam edilen Türkmen şehitler anılıyor. Bağdat'taki anma programına Türkiye'nin Bağdat Büyükelçisi Ali Rıza Güney, Türkmen Devlet Bakanı Hiyam Köprülü ve çok sayıda Türkmen katılıyor. Büyükelçi Güney burada Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada Türkmen Kardeşlik Ocağı'nın Irak Türklerinin teşkilatlandığı ilk yer olduğunu ifade ederek Irak Türkmenlerinin bin dokuz yüz seksen yılında maruz kaldığı katliam ilk değil, son da olmuyor. yirmi bir, yirmi dört, otuz, elli dokuz, seksen ve doksan altıda Altın Köprü katliamı Irak Türkmenlerinin tarihi maalesef katliamlarla dolu. Bu kadar baskı ve zulme rağmen Iraklılık kimliğine yapışmış, tutunmuş ve Irak'ın birliği beraberliği için çabalayan gruplardan bahsediyoruz açıklamasında bulundu. Irak Türkmenleri ile Türkiye arasında soy ve kan bağının bulunduğunu söyleyen Büyükelçi, bunu Iraklı muhataplarıyla paylaştığını ve bunun göz ardı edilmediğini, aksine iki ülke arasında dostluk köprüsü oluşturduğunu da vurguluyor. Güney, Irak ve Türkiye ilişkilerine değinerek şunları kaydediyor. Irak'ta siyasetin kodları değişiyor. Irak ve Türkiye ilişkileri yakınlaşıyor açıklamasında bulundu. Şunu da söyleyelim, tarihte ilk defa İran yanlılarının bu kadar az oy aldığını da hatırlatalım. Diğer haberimiz, Yurt Dışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanı tarafından Kazak öğrencilere yemek veriliyor. Kazakistan'ın geleceğinin Kazak gençlerine emanet olduğunu belirten yetkili, Türkiye'nin Kazak öğrencilerle her zaman dayanışma içerisinde olduğunu da ifade ediyor. Diğer haberimiz, Türk Hava Kuvvetlerimiz tarafından duyuru yapılarak Türk Hava Kuvvetleri özgürlüğümüzün ve milli menfaatlerimizin yılmaz bekçisi olarak Ege ve Akdeniz'de olduğu gibi Karadeniz'de de eğitim uçuşlarıyla güven vermeye devam ediyor ifadesi kullanılmış. Suriye'de işgalci Rus savaş uçaklarının İdlib'in güneyinde bulunan Barat köyünü vurduğu duyuruldu. Bu görüntüler yine sosyal medyada servis ediliyor.
Taşımış bir toplum. Genç bir nüfus geliyor Irak'ta. Bu Irak Türkmenleri için de geçerli. Ee, Sayın Başkan'la onu konuştuk.
Deneyimli kadroların bu tecrübelerini genç kadroların enerjileriyle birleştirerek yine Irak'ın selameti, faydası için çalışmalarını söyledik. Onlar da zaten bu konuda yeni bir vizyon geliştirmiş durumdalar. Irak'ın geneli için bu geçerli. Irak'ta artık siyasetin kodları giderek değişiyor. Ben Irak ve Türkiye ilişkilerinde de önümüzdeki dönemde yeni hükümetin kurulmasıyla yeni bir sıçrama yaşayacağımıza inanıyorum. Üst düzey ziyaretler de canlanacaktır. Tabii Türkmenlerin de yeni hükümette mutlak surette üçüncü büyük kitle olarak yer almaları temennimizdir, kapsayıcılık adına.
E, çok şeyler e, söyleyeceğiz. Fakat bu söylemler arasında en önemlisi bunlar bütün güçlerini verdiler milletin birliği için.